Merhaba değerli izleyicilerimiz. Medical Point Gaziantep Hastanesi Yaşama Dokunanlar programına hoş geldiniz. Ben Melike Yıldırım ve bu haftaki canlı yayın konuğumuz fizik tedavi ve rehabilitasyon uzmanı Sayın Doktor Sidar Burcu Ateş Demiroğlu ile diz kireçlenmelerinde ameliyat dışı tedaviler hakkında konuşacağız. Hocam hoş geldiniz, nasılsınız?
Hoş bulduk Melike Hanım. Ben iyiyim. Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Ben de iyiyim, çok teşekkür ederim. Canlı yayın sorularımıza geçmeden önce rica etsem izleyicilerimize kısaca kendinizden bahseder misiniz?
Tabii ki. Ben Doktor Sidar Burcu Ateş Demiroğlu, fiziksel tıp ve rehabilitasyon uzmanıyım. iki bin on beş yılında Gazi Üniversitesi Tıp Fakültesinden mezun oldum. iki bin yirmi bir yılında Ankara Şehir Hastanesi'nde fiziksel tıp ve rehabilitasyon uzmanlık eğitimimi tamamladım. Zorunlu hizmetimden sonra yaklaşık bir aydır Medical Point Gaziantep Hastanesi'nde görev yapmaktayım.
Tekrardan hoş geldiniz hocam. Müsaadenizle ben ilk sorumuzla başlamak istiyorum.
Tabii ki.
Diz kireçlenmesi nedir ve hangi belirtilerle ortaya çıkar?
Diz kireçlenmesi temel olarak dizin arasında bulunan kıkırdak dokunun, e, esas olarak yaşa bağlı hasarlanması, yıpranması sonucunda ortaya çıkan ağrı ve hareket kısıtlılığıyla giden bir hastalık. Nasıl ortaya çıkar? En temel belirtisi tabii ki ağrı. Nasıl bir ağrı? Sinsi bir ağrı, derinden sızlayıcı bir ağrıyla gelir hastalarımız. Merdiven inip çıkmakla şikayetlerinin arttığından bahseder. Yere çömelmekle, yerde uzun süre oturma sonrasında ağrının arttığından bahseder. Daha ileri evrelerde ise gece ağrısı ve istirahatte de ağrıdan bahsedebiliriz. Bunun yanında çok önemli bir semptomu da tutukluk şikayeti. Hastalar hep şöyle gelir. Hocam uzun süre yerde oturduğumda veya bir sandalyede oturduğum, oturduğumda kalktığımda dizimi açmakta güçlük çekiyorum diye gelirler. Ee, ilerleyen evrelerde ise artık dizde şekil bozuklukları ve deformiteler görülebilir.
Hocam konumuzda diz kireçlenmelerinde ameliyat dışı tedaviler dedik.
Evet.
Peki bu ameliyat dışı tedaviler nelerdir?
Aslında şöyle, diz osteoartritinin tedavisine baktığımızda bu çok geniş bir spektrum ve ameliyat bunun en son aşamasında, artık çözümsüz kaldığımız aşamada başvurmamız gereken seçenek. Yani ameliyatsız tedaviler dediğimizde çok geniş bir spektrumdan bahsediyoruz. İlk olarak e, yaşam tarzı değişiklikleri ve aktivite modifikasyonuyla başlamak gerekiyor mutlaka tedaviye, herhangi başka bir şey vermeden önce hastaya. Nedir bu? Mutlaka hasta kilo verecek. Yani obezite diz kireçlenmesinde çok çok önemli bir e, problem. Ya burada dizin biyomekaniğine baktığımızda her bir kilo dize bir kilo olarak yansımıyor. Bir kilo alınması dize üç ila yedi kilo kadar yük bindiriyor. Bu kadar önemli bir durum. Bunun dışında dizde şekil bozuklukları varsa tabanlık modifikasyonları veriyoruz hastaya. Merdiven inip çıkmaması konusunda günlük yaşam aktiviteleri önerilerinde bulunuyoruz. Ee, bu tedavimizin aslında ilk basamağı tüm e, rahatsızlıklarda olduğu gibi eğitim ilk seçenek. Sonrasında farmakolojik tedavimiz var. Farmakolojik tedavide tabii ki nonsteroid antiinflamatuar ağrı kesiciler ilk bizim en güçlü ilaçlarımız. Bunun yanında son yıllarda çalışmalarda etkin olduğu gösterilmiş glukozaminler, kondroitin sülfatlar, hyaluronik asitler de kullanılabilmekte. E, ve tabii ki fizik tedavi. Fizik tedavi bizim en güçlü yanımız ve diz osteoartritlerinde de çokça fizik tedavi modalitesini tedavide kullanabilmekteyiz.
Peki hocam, bize rica etsem biraz da e, diz kireçlenmelerinde kullanılan enjeksiyon tedavilerinden bahseder misiniz?
Tabii ki.
Örneğin e, bu tedavi yöntemi kimler için daha uygundur?
Hı hı, tabii ki. Diz kireçlenmesinde, yani diz osteoartritinde aslında enjeksiyon tedavisi de son yıllarda yapılan çalışmalarda çok geniş bir skalaya yayıldı. Ee, çok fazla çeşit var bunun için. Biz hangilerini önemsiyoruz, hangilerinden hastalar fayda görüyor diye baktığımızda aslında ilk olarak yıllardır kullanılan eklem içi steroid tedavisiyle ilgili bir iki şey söylemek istiyorum. Eklem içi steroid tedavisini ben diz osteoartritinde özellikle erken evrede kesinlikle önermiyorum. Hangi hasta için uygundur? Hastada sinovit atağı varsa, hastanın dizi şişse, dizin arkasında bir kisti varsa bu hasta grubunda uygun olabilir. Kılavuzlarda da geçiyor. Ancak biz daha çok rejeneratif tedavileri, daha yeni biyolojik tedavileri kullanıyoruz. Bunların en başında P R P tedavisi geliyor tabii ki. P R P yıllardır diz kireçlenmesinde kullanılıyor. Hastanın kanı alınıyor, çevriliyor belirli bir devirde ve plateletten zengin olan plazma kısmı hastanın dizine enjekte ediliyor. iki üç seanslık bir uygulama oluyor bu hastalarda. Hangi hastalar için uygun? Bu rejeneratif tedavilerin tümü gibi P R P de evre iki üç, biraz daha erken evre, daha genç hasta grubunda daha etkili olduğunu biliyoruz. Yine hyaluronik asit enjeksiyonları yapılabilir. Hyaluronik asit enjeksiyonlarını da ben hep hastalarıma diz ekleminin arasına bir bariyer doku koyuyoruz şeklinde tanımlıyorum. Bunu da düzenli aralıklarla tekrarlamak gerekiyor ve birazdan da detaylandıracağız. Biyolojik tedaviler ve farklı alternatiflerimiz de tabii ki var.
Peki hocam, diz kireçlenmesinde akıllı plazma tedavisi nedir? Örneğin nasıl uygulanır?
Hı hı. Akıllı plazma tedavisi de son yıllarda aslında hayatımıza giren bir tedavi. Pek çok alanda kullanılabilmekte. Kas iskelet sistemi de bunlardan birisi. En sık da diz kireçlenmesinde kullanıyoruz. P R P gibi hastanın kanı alınarak hazırlanıyor. Biyolojik bir tedavi, yani içinde herhangi bir kimyasal bulunmuyor. Otolog, yani hastanın kendi kanından yapılıyor. Hastadan on cc'lik bir kan alınıyor. otuz yedi derecede bir inkübatörde yaklaşık üç saat kadar bekletiliyor. Sonrasında da yine santrifüj işlemi gerçekleşiyor ve toplanan sitokinden zengin, büyüme faktörlerinden zengin, çok kıymetli bir plazma kısmı hastanın dizine enjekte ediliyor. Oldukça faydalı bir tedavi ve yine evre iki üçte daha etkili olduğunu biliyoruz.
Hocam rica etsem bizlere biraz da radyo frekans tedavisinden bahseder misiniz? Yine hangi hasta grubu içinde uygun olduğunu belirtmenizi rica edeceğim.
Hı hı. Tabii ki. Radyo frekans tedavisine geçmeden önce ben küçücük bir e, sinir blokajı nedir ondan bahsetmek istiyorum. Dizimizin ağrısını alan geniküler sinir dediğimiz çok önemli bir sinirimiz var ve e, biz bunu aslında tüm diz enjeksiyonu yaptığımız hastalarda ve fizik tedavi öncesinde mutlaka blokluyoruz. Bunu neden yapıyorum? Çünkü bu enjeksiyon yapıldığı zaman hasta enjeksiyonun ağrısını çekmemiş oluyor. Fizik tedaviye katılımı artıyor. İşte radyo frekans tedavisi de radyo frekans enerjisinin ısıtıcı etkisi kullanılarak bu blokajın kalıcı olarak yapılması yöntemi. Ultrason eşliğinde hedef siniri belirliyoruz ve ince bir kanül yardımıyla girip oraya ısı enerjisiyle sinirin ablasyonu, yani sinirin geçici olarak hasarlanması sağlanıyor ve ağrı iletilmemiş oluyor. Kim için uygun? Burada aslında birazcık hani bahsetmiştik ya geniş bir spektrum ve ameliyat en sonu diye. Ameliyat öncesi gibi düşünülebilir radyo frekans tedavisi için. Hastaya operasyon öneriliyorsa ama hasta ameliyat olmak istemiyorsa veya hasta ameliyat olması gerekiyor ama ek hastalıklardan dolayı, yaşından dolayı ameliyat olamıyorsa, evre üç, evre dört diz osteoartritli hastalarda veya hasta diz ameliyatı geçirdi ama hala ağrısı geçmiyorsa, işte bu grupta radyo frekans tedavisi oldukça etkili ve ağrısız bir yaşam için kronik ağrı tedavisinde güzel bir seçenek aslında.
Son olarak hocam, kök hücre tedavisinin diz kireçlenmesindeki kullanımı hakkında bizlere bilgi verir misiniz?
Tabii ki diz kireçlenmelerinde tüm alanlarda olduğu gibi kök hücre tedavisini kullanabiliyoruz. Kök hücre tedavisi son yıllarda hayatımıza girdi.
Pek çok alanda kullanılıyor. Biz en çok diz kireçlenmesinde kullanıyoruz. Kök hücreyi nasıl elde edebiliriz? Birincisi yağ dokudan, ikincisi de kemik iliğinde çok sayıda kök hücre mevcut. Biz daha pratik olduğu için, ameliyathane koşullarında uygulanması kolay olduğu için, hasta konforu daha yüksek olduğu için karın yağından elde etmeyi tercih ediyoruz. Hastadan bir miktar kanüllerle düşük hacimli yağ alınıyor, belirli bir işlemden geçiriliyor ve mezenkimal kök hücre dediğimiz kök hücreler elde ediliyor ve bunu dize eklem aralığına enjekte ediyoruz. Tabii ki burada dikkatten kaçmaması gereken şey şu: asla son evre diz osteoartritinde uygun bir tedavi değil. Yine biraz daha erken evre, evre iki üç hastalar için uygun bir tedavi. Yine hastanın yaşı çok ileri olmazsa eğer, kök hücre sayısı daha iyi ise yine daha etkin olduğunu görüyoruz.
Hocam, programımızın bitimine de yaklaşmışken izleyicilerimize vermek istediğiniz bir mesajınız var mıdır?
Hı hı. Ee, şöyle, öncelikle tabii ki tüm seyircilerimize teşekkür ederim izledikleri için. Ee, şimdi diz osteoartritinde, osteoartritinde bizim operasyon dışı elimizde çok seçenek mevcut. Ve diz protez operasyonlarında kullanılan protezler maalesef ki belirli bir ömre sahip. Özellikle de genç hasta grubunda kullanıldıklarında hasta çok daha aktif olduğu için daha kısa bir süre hastayı götürür, e, idare edecektir ve hasta tekrar operasyon ihtiyacı duyacaktır. Bu sebeple de önceki seçenekleri mutlaka değerlendirmek gerekiyor. Tabii ki uygun hasta, uygun tedavi seçeneğinin kullanılması gerekiyor. Mutlaka operasyon değerler, operasyondan önce bir fizik tedavi hekimine başvurmalarını öneriyorum.
Ağzınıza sağlık hocam. Medical Point Gaziantep Hastanesi Yaşama Dokunanlar programımızın sonuna gelmiş bulunmaktayız. Fizik tedavi ve rehabilitasyon uzmanı Doktor Sidar Burcu Ateş Demiroğlu hocamıza ve siz değerli izleyicilerimize bizlere kıymetli vaktinizi ayırdığınız için çok teşekkür ederiz. Dilerseniz canlı yayınımızın tekrarını Medical Point Hastaneler Grubu YouTube kanalımızdan da izleyebilirsiniz. Bir sonraki yayınımızda tekrar görüşmek dileğiyle. Sağlıcakla kalın, iyi haftalar dileriz.